Hiç bu muhabbetleri yapmayın. Hiç bu muhabbetleri yapmayın yani. Herkes, hepiniz biliyorsunuz neyin ne olduğunu. Hepiniz ne olduğunu biliyorsunuz durumun. Sonra gelmişsiniz bana hain bilmem ne, PKK'lı falan diyorsunuz. Bir gidin ya, Allah aşkına bir gidin ya. Allah aşkına bir gidin. Hayatımız bitti ya. Hayatımız geçti ya. Gençliğimiz kurudu. Hiçbir şey kalmadı yani. Ben de tabii ki bunlara ses çıkaracağım. Susmayacağım kardeşim. Siz susun. Size göre güllük gülistanlık. Bana göre değil. Tamam mı? Kusura bakıyorum, tamam mı? Siz de yani, siz ne kadar vatanseverseniz biz de öyleyiz. Bizim elimiz armut mu topluyor birader? Bizim elimiz armut mu topluyor? Biz de seviyoruz bu ülkeyi ve tam tersi işte. Kim ki benim ülkemi yurt dışında kötü gösteriyor, kim ki benim ülkemi dünyanın gözü önünde beş paralık bir ülke haline getiriyor, tamam mı? Ben ona karşı çıkarım işte. Asıl olay budur, tamam mı? Asıl olay budur. Eğer siz bunu yapamıyorsanız zaten gidin siz zaten yani gitmeyin hatta, kalın takılın yani, yaşayın bir şekilde, ezilin yani. Bu insanların işine gelecek nasıl olsa. Gayet de kusura bakıyorum. Bıktım artık kardeşim. Ben her gün bir haber duymaktan bıktım ya. Bıktım kanka. Vallahi bıktım. Tamam mı? Bıktım. Siz de biliyorsunuz. Kimin hain olduğunu, kimin olmadığını siz de çok iyi biliyorsunuz yani. Bana gelmiş bilmem ne. Ya turist nasıl gelsin kardeşim şu şeyden sonra? Ben sanki turizm sektörünü baltaladım. Ya turizm sektörü mü kalmış zaten? Turizm sektörü mü bıraktılar arkadaşlar? Ha? Ben miyim şimdi suçlusu? Yazmışlar ekşiye bilmem ne bitirin çağrısı. Yok kardeşim, ben öyle bir şey demedim. Ama zaten gelinecek bir şey yok. Gelip yapılacak bir şey yok. Blues festivali mi var? Bitti. Şey mi kaldı? Rakım koklar mı kaldı? Bitti. Pandemiyle falan alakası yok bunun. Yabancı yatırımcı mı kaldı? Hukuka güven yok. Ben bunları söylüyorum diye şimdi hain miyim lan? He? Bunları dedim diye şimdi ben hain miyim arkadaş? Yazıklar olsun oğlum. Vallahi yazıklar olsun. Hepiniz neyin ne olduğunu hepiniz adınız kadar iyi biliyorsunuz. Hepiniz biliyorsunuz, tamam mı? Ama yok hain main. Herkes benim tuttuğum, bak altında olduğum hiçbir filamam yok. Hiçbir partinin üyesi değilim. Tamam mı? Hiç, benim tek isteğim var kardeşim. Benim insanım insan gibi yaşasın bro. İnsan gibi yaşasın. Sıkıldım artık. Her gün aynı şeyi duymaktan sıkıldım. Ben şimdi bana diyorsunuz ki Türkiye'yi kötülüyorsun. Ne hareket yapacaktım da. Yani Türkiye'yi burada tam tersi insanlara anlatmaya çalışıyorum ya. Diyorum ki kardeşim hayır, Türkiye öyle bir şey değil. Türkiye sandığınız gibi bir ülke değil. Ulan her gün ben bunu yapmaya çalışıyorum. Adam bana diyor ki Türkiye'yi kötülüyorsun. Ya siz ya nasıl diyeyim ya?
Benim hiçbir şey yapmama gerek yok ki Türkiye'nin kötülenmesi için yani. Ben durayım yerimde, zaten kötüye gidiyor ve ben buna ses çıkardım diye, buna laf ettim diye mi oluyor bu işler? Sevmek zorunda değilsiniz beni ki. Tabii ki dinlemek zorunda da değilsiniz. Küfür de edebilirsiniz bana istediğiniz kadar, tutup size dava falan açmayacağım. Ama artık komik yani, artık komik. Olmuyor. Kimse yemiyor artık yani. Kimse yemiyor bana terörist dediğiniz zaman, bilmem ne dediğiniz zaman. Yemiyor kardeşim. Bıktı, bıktı herkes zaten. Hep aynı şeyleri bir millete demenizden bıktı. Ben de bıktım. Ha bana ne ya, gerçekten ben kendime de kızıyorum kardeşim. Haklısınız. Bir sürü mesaj geliyor. Diyor ki sus Sercan, sen niye bir şey diyorsun? Doğru, doğru ya, ben kendi keyfime kardeş niye bakmıyorum? Benimki gerçekten salaklık yani. Gerçekten salaklık. Sercan'ım sen otur oğlum evinde, oyna bilgisayar oyununu, PlayStation'ını. Değil mi? Yok ama işte özür dilerim. Yok, yapamıyorum kardeşim. Yapamıyorum artık, yapamıyorum yani. Sonra diyor Almanya'da her şey çok mu iyi? Değil kardeşim, burada da sıkıntılar var, ona da karşı olacaksın. İnsansın sen ya. İnsanlığa karşı ne varsa karşı olmak zorundasın. Çünkü bugün bana, yarın sana. Ne oldu bak, korona oldu. Bütün insanlık aynı derdi çekmeye başladı. Biz insanız, sosyal varlıklarız. Ha evet, insan olmak doğa kanunları, insanın içinde illa pislik var. Hayat illaki bir mücadele, tamam mı? İllaki güçlü güçsüzü ezmeye çalışacak. Tabii ki olacak bunlar. Bunlar olmayacak olmasın. Ben de işte bir illüzyonda yaşıyorum, sevgi, barış, kardeşlik demiyorum yani, tamam mı? Ama işte hak, hukuk böyle bir şey, tamam mı? Söke söke almamız gereken şeyler. Zaten onu diyorum. Söke söke susmadan almak zorundayız. Yoksa zaten yakında kalmayacak. Ne turistin geleceği bir ülke kalacak, tamam mı? Ne bir şey kalacak. Paramızın bir değeri kalmadı. Ne yatırımcı var, ne ülkece ürettiğimiz bir şey var. Hiçbir şey yok arkadaş. Şimdi